Merhabalar. Dadaşkent'teyiz. Erzurum Dadaşkent'teyiz. Bu bahçemizin kapı girişi tasarımında sağlı sollu eşit olarak birbirine taş üniteleri, arkasında çim ayracı, çim kısmında rulo çim ve arkasında da çeşitli bölge iklimine entegre edilmiş bitkiler kullanılmaktadır. Taşlarımız, dolomiti taşları kırmızı, beyaz, kiremit kırığı ise kırmızı renkte olmaktadır. Rulo çim uygulamamızın altında silindir, 60-80 kiloluk silindirler vasıtasıyla zemin sıkıştırılarak granül gübrelerle kök gelişimi desteklenerek üzerine rulo çim serilmiştir. Tam alana baktığımız zaman tam giriş kısmında kapının sağ ve sol ünitelerinde spiral smargatması kullanılmış, objeler altındaki beyaz taşlarla daha belirgin noktalara getirmiştir. Bahçemizin devamı olarak bu sol taraftaki büyük alan, kullanım alanı olarak büyük alanlar. Öncelikle bahçe kapı girişinden trotuar zeminine kullanıcıların çim tahribatını önlemek amacıyla minimalize edilmiş led şeritli ayraç döşenmiş. Zeminde şerbetli beton, üstünde doğal kütük ve aralarında dolomiti 6-8 olarak kullanılmıştır. Yürüyüş yolunda bir estetik sağlanmıştır. Bunların üstüne vernik sürülmüştür. Vernik dönem geçtikçe kızarıp buradaki renk kontrastını karşı taraftaki kırmızı kiremit taşı kırıkları içindeki taflanlarla eşleşecektir. Sonuç olarak şunu unutmamalıyız ki peyzaj villa bahçelerinde sizlerin kullanımlarına hizmet etmelidir. Kalıplaşmış tasarımlara değil, siz değerli kullanıcılara hizmet etmelidir. Hepinize esenlikler, sağlıklı, güzel, huzurlu günler dilerim.